Mutlu günler sevgili spor severler. Samsun'da spor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu yayında sizlerle birlikteyim. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da iki transfer resmen tamamlandı. Yılport Samsunspor ilk olarak Galatasaray'da geçen sezon yedek ağırlıklı forma giyen, bir önceki sezonsa Giresunspor formasıyla birbirinden önemli başarılara imza atan, yaptığı kurtarışlarla sergilediği performansla dikkat çeken başarılı filebekçi Okan Koçuk ile her konuda anlaşma sağlandı. Kırmızı Beyazlar'da e, cumartesi günü yapılan kongrenin ardından Samsunspor'un ilk transferini Okan Koçuk olarak yaptığını, kaleye iyi bir takviye yaptığı belirtildi. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Kırmızı Beyazlar Köln'de sözleşmesi biten Ganalı orta saha oyuncusu Kingsley ile de her konuda anlaşma sağladı. Bu oyuncu özellikle orta sahadaki istikrarlı performansıyla dikkat çeken, yurt dışından ve yurt içinden birçok takımın transfer gündeminde olan bir isimdi. Kingsley ile de Samsunspor'un birkaç gün içerisinde resmi sözleşme imzalayacağı gelen bilgiler arasında. Her iki transfer de bana sorarsanız çok önemli transferler. Özellikle Okan Koçuk transferinde bence Samsunspor e, Süper Lig'deki birçok takıma güzel bir transfer çalımı attı diyebiliriz. Kingsley de yine Köln'de e, güzel işlere imza atmış. Sözleşmesi bitmesinin ardındansa bonservis bedeli ödemeden her iki futbolcuyu da Samsunspor kadrosuna katmış. Ee, bununla beraber Sırp, Sırp stoper Motro Mitrovic de Samsunspor'a önerildi. Oyuncuyla ilgili anlaşma sağlandı. Ancak kulübü Getafe'nin ligde kalmasının ardından ayrılmasına izin verilmedi. Ee, İspanya'da atılacağını üzere Getafe son haftalarda ligde kalacağını e, tescillemesinin ardından e, başarılı savunma oyuncusu Mitrovic ne yazık ki Samsunspor'a transfer olamadı. Getafe, Getafe ile sözleşmesi devam ettiği için. Bu gelişmelerin ardından Yılport Samsunspor transferde gündemde olan diğer isimlerle görüşmelere devam ediyor. Bununla beraber Samsunspor'umuzun basketbol takımı da Süper Lig'e emin adımlarla yürümeye devam ediyor. Hatırlayacağınız üzere e, cumartesi günü Kırmızı Beyazlar Semt yetmiş yedi Yalova Spor'u ilk karşılaşmada sahasında mağlup etti. Bu maçın ardından Yalovalı fut, e, basketbolcuların e, pek de alışık olmadığımız çirkin görüntüler sergilemesi e, maçtaki tansiyonun yükselmesine neden oldu. Özellikle Samsunspor'umuzun şanlı Atatürk armasından yer aldığı pankartı Yalovalı oyuncuların tribünden çekip alması tepkilerine neden oldu. Bu nedenle bu akşamki karşılaşmanın da tansiyonunun bir hayli yüksek olacağını düşünüyorum. Ama taraftarlarımızın bu tahriklere, bu çirkin işlere alet olmayacağını istiyor ve e, Buna canı gönülden inanıyorum. İnşallah e, bu karşılaşmayı da Samsunspor Basketbol Kulübümüz en iyi şekilde galip tamamlar. E, Yalova'da oynanacak her iki karşılaşmadan birini kazanarak Süper Lig'e imza atarız diye düşünüyor, istiyorum, temenni ediyorum. Çünkü özellikle basketbolda geçen sezon bir Konya Spor maçımız vardı. Beysu Konya Spor karşılaşmasında normalde üstün götürdüğümüz karşılaşmayı Konyalı bir oyuncunun aşırı tahriklerinin ardından tribünden yapılan, tribünden atılan yabancı maddeler sonrası taraftarımız ve oyuncularımızın bütün dengesi bozuldu. E, bu karşılaşmayı da mağlup olmamızın ardından Konya'daki maçları da kazanamamamızın sonrasında Süper Lig biletini final maçında kaybetmiştik. Bir benzer senaryoyu Konya maçında yaşamamak için buradan taraftarlarımıza e, sağduyu çağrısında bulunuyorum. İnşallah bugün e, güzel bir galibiyetin ardından milli maça gidecek taraftarlarımıza da şöyle bir sürprizi var Samsunspor Kulübümüzün. A milli takımımızın Samsun on dokuz Mayıs'ta oynayacağı Galler maçına gidecek taraftarlarımız için salon önünden otobüs kaldırılacaktır. Tüm taraftarlarımızı önce salona, daha sonrasında ise omuz omuza o milli maça davet ediyoruz diye bir paylaşımı var. Önce salona, sonra milli maça. Yani Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda Samsunspor'umuzun basketbol takımını destekleyecek taraftarlarımız maçın ardından ücretsiz bir şekilde otobüs transferiyle on dokuz Mayıs stadyumumuza gidebilecekler. Bu da gerçekten çok özel, çok güzel bir gelişme. Bununla beraber saat on sekizden itibaren Passolig kartı ve kağıt bileti olan tüm taraftarlarımız Samulaş ayrıcalığıyla tramvay, tramvaya ücretsiz bir şekilde binerek stadyuma gidebilecekler. Bunun da dipnotunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün de A milli takımımızın yirmi bir kırk beşte Galler maçı var. Gerçekten çok önemli, çok kritik bir karşılaşma. Yıllar sonra Samsun'da milli maç oynanması beni gerçekten çok mutlu etti. Samsunspor'un Süper Lig'e çıkması nelere ee, yol açıyor görüyorsunuz işte. Ne güzel. İnşallah önümüzdeki yıllarda da yine Samsunspor'umuzun on dokuz Mayıs stadyumunda bu ve buna benzer etkinlikler, karşılaşmalar oynanır. İnşallah olimpiyat ya da e, herhangi bir turnuva kazandığında Türkiye'mizde bununla beraber Samsun'da on dokuz Mayıs stadyumumuzda tıpkı Gallerleri dün gördüğümüz gibi birçok yurt dışından gelen taraftarlarımızı yine aynı şekilde ağırlayıp misafir ederiz. Özellikle Atakum sahilimizde birçok Gallerli taraftarlar, merkezde birçok Gallerli taraftarlar e, şehirde tur attılar, gezdiler, eğlendiler. Samsunsporlu taraftarlarla bir araya gelip Samsunspor tezahüratları yaptılar. Samsun misafirperverliğini, Karadeniz'in kozmopolit şehri olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Önümüzdeki yıllarda da umarım bu ve buna benzer olaylar görürüz, yaşarız. Ne mutlu Samsun'umuza, Atatürk'ün şehrine. Ee, bonservisi Lille'de bulunan ve geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da kiralık olarak forma giyen Yusuf Yazıcı Samsunspor'a önerildi. Ancak teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu Yusuf Yazıcı transferine geçen not vermedi. Bu oyuncuyla Beşiktaş da ilgileniyor. Yani Üç büyük takımın transfer listesinde yer alan bu futbolcu Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu e, oyun stratejisine, belki de oyun planına uymadığı için transferine onay vermedi. Yusuf Yazıcı'nın Beşiktaş'ta transfer olması da yüksek ihtimal. Bunu da buradan sizlere belirttim. Hemen programın başında söylediğim gibi Yılport Samsunspor ilk olarak Okan Koçuk'ta her konuda anlaşma sağladı. Zaten cumartesi günü yapılan kongrede bununla ilgili beklenen açıklama da yapıldı. Ee, Başkan Vekilimiz Veysel Bilen tarafından Okan Koçuk transferi doğrulandı. Ee, bu transferin ardından Samsunspor bence bir diğer kritik transfer, bir diğer flash transfer olan Ganalı orta saha oyuncusu Kingsley ile de her konuda anlaşma sağlandı. Her iki futbolcu da tatilde olduğu için tatil dönüşü Samsunspor'la kendilerini Samsunspor'la yapacak resmi sözleşmeyi imzalayacaklar. Ee, Okan'ın kiralık mı yoksa bonservisiyle beraber mi Samsunspor'a transfer olacak? Şu anda belirsiz. Bunu, bununla ilgili de yeni bir gelişme olursa sizlere aktaracağım sevgili spor severler. Ancak Ganalı orta saha oyuncusu Kingsley bonservisi elinde bulunduğu için Samsunspor'a ne kiralık ne de bonservis ücreti ödeyerek gelecek. Bonservisi elinde olduğu için bir nevi bonservis ücreti ödemeden Samsunspor'a e, bence olumlu bir transfer olmuş olacak. E, bununla alakalı kadroda yer alan birçok futbolcumuzla alakalı da özellikle birinci lig kulüpleri e, Samsunspor'da nabız yokluyorlar. Samsunspor Kulübü'nün önümüzdeki günlerde kapısını çalacaklar. Fofana ve Ahmet Sagat için ilk olarak Kocaelispor Samsunspor'a bir e, nabız yoklamıştı. Geçtiğimiz günlerde de zaten Başkanımız Yüksel Yıldırım Kocaelispor Başkanı Engin Koyun'la bir araya geldi. Ee, orada illaki bir görüşme olmuştur. Bir istek, dilek, temenni olmuştur. Bununla alakalı her iki futbolcuyla alakalı da e, önümüzdeki günlerde yaşanacak yeni gelişmeleri sizlere aktaracağım. Göztepe, Ali Ülgen ve Ahmet Sagat'a talip oldu sevgili spor severler. Hatırlayacağınız üzere Göztepe'de birinci ligde önümüzdeki sezon mücadele edecek takım. Ee, şampiyonluk yaşayan futbolcular birinci ligde daha çok rehavet görüyorlar. Bu nedenle sezon öncesi Samsunspor'un birçok kulüp daha Samsunspor'un e, kapısını çalacak. Bu bir kesin. Eyüpspor'da yine bildiğiniz gibi başarılı orta saha oyuncumuz Soner'i istiyor. Kadrosuna katmak istiyor. Bununla beraber Soner Gönül e, takıma hangi takıma kiralık gidecek? Bununla alakalı da önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler yaşanmasını bekliyoruz. E, eski takımı Keçiören Gücü'nün yeniden Soner'i kadroya katmak için niyetinin olduğu gelen bilgiler arasında. Ancak halihazırda şu anda Samsunspor'daki tüm futbolcular tatilde olduğu için kulüple alakalı e, yeni gelişmeleri önümüzdeki yayınlarda zaten sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ee, bu yayında Samsunspor'un iki transferini sizlere belirttim. Önümüzdeki günlerde yeni transferlerle alakalı özellikle yabancı futbolcuların e, Takıma katılmasıyla alakalı yeni gelişmeleri sizlere aktaracağım. Bugünlük benden bu kadar. Ee, ilk önce basketbol maçına Yalovaspor'u mağlup etmemizin ardından daha sonra A milli takımımızın Galler karşılaşmasında görüşmek dileğiyle. Bugün inşallah Samsun'da çifte zaferle kutlarız bugünü. Çok güzel bir hava var Samsun'da. Hem futbol maçı için hem de basketbol karşılaşması için bence çok uyumlu. Taraftarlarımız e, milli maçın biletleri çıkmasının ardından yaklaşık üç dakikada bütün biletleri tüketti. Bugün kapalı gişe oynanacak her iki karşılaşmada. Umarım basket karşılaşmasında seride durumu iki sıfıra getiririz. Ardındansa A milli takımımız e, sahasında yani <clears throat> Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda Galler'i mağlup eder de grup liderliğini sürdürür diye temenni ediyorum. Özellikle Abdülkerim Bardakçı A milli takımda Samsunspor'u unutmadığını bir kez daha belirtti. Çıkış yakaladığım ilk takımdır Samsunspor dedi. Bugünlere gelmemde en önemli pay sahibi Samsun şehri ve Samsunspor Futbol Kulübü'dür dedi. Buradan özellikle Abdülkadir Bardakçı'ya e, başarılarımızı diliyoruz. İnşallah güzel neticelerle gün sonunda önceki bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.